Köylerin altyapısının desteklenmesi projesi 2023 yılı Tahsisat Komisyon toplantısı Edirne Vali Vekili Sıtkı Zehin Başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda köylerin içme sularının sağlıklı ve ihtiyacı karşılayacak hale getirilmesi, köy yollarının standartlarının yükseltilmesi, küçük ölçekli sulama ve altyapıların yenilenmesiyle köy atık su altyapılarının iyileştirilmesinin planlaması görüşüldü. Bu kapsamda oluşturulan projeler 3 Nisan 2023 tarihinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onaylanarak uygulanmaya başlandı. Ayrıca toplantıda Edirne'ye gönderilen 45 milyon 505 bin 306 liranın planlanması yapılırken, Cumhurbaşkanlığı kararına istinaden ilçelerin hesabından %4 oranında kesinti yapılarak Merkez Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılan 1 milyon 820 bin 212 lira 24 kuruş ödeneğin 620 bin 212 lira 24 kuruşunun koruge boru ve su borusu alımına, 800 bin lirasının iş makinesi lastiği alımına, 400 bin lirasının ise trafik işaret levhası alımı işleri için kullanılmasına karar verildi. Cumhurbaşkanlığı kararına istinaden ilçelerin hesabındaki 455.053 lira 6 kuruşunsa yıl içinde ihale ilanı giderleri, kırtasiye giderleri, büro ekipman ve malzeme alımları işlerinde kullanılmak üzere ilçe köylere hizmet götürme birliklerine yönetim gideri olarak ayrılmasına karar verildi.